Bu da ne? Beni neden bağladın?
Şunu bilmiyor musun? Tehlikeli boğanın ayakları bağlanır. Söylesene bana, ya sen serbestken kaçarsan? Buranın hapishane olduğunu unutma. Parmaklıklar ardına koymak yerine buraya işe geliyorsun. Burada kal, uyu. Yarın yapacak çok işim var. Hıh. Yeme, aç kal.
Kimseye acımayacağım. Kimseye acımayacağım. Kimseye acımayacağım. Buradan bir çıkayım. Kimseye acımayacağım. Kimseye acımayacağım. Kimseye acımayacağım.
Anladım. Yani Necma ile aynı sınıftaydınız.
Evet teyze. Ama bölümlerimiz farklıydı. Ben daha çok teknik bölümdeydim.
Demek sen inşaat mühendisisin.
Evet. Makine kimya sanayide çalışıyorum.
Güzel.
Ne bu?
Hadi sürpriz, gülümse gülümse gülümse. Hadi.
Yapma Zoya.
Necma da burada.
Faysal, senin burada ne işin var?
Merhaba Necma.
Sürpriz nasıl? Biliyor musun? Bayramda tanıştık. Aynı sınıftaymışsınız önceden. Arkadaşmışsınız da. Ben de onu daha yakından tanıyalım dedim yani.
<laughs> Necma yavrum, neden ayakta duruyorsun? Gel otur yanıma gel. Çok güzelsin. Faysal, kay gel. Gel şöyle yanıma otur. Gel yavrum. Gel, gel aynen yanıma otur.
Hadi otur.
Ben çok konuşmam biliyor musunuz? Doğruyu söylemek gerekirse Dilşat Hanım, kızınız çok güzel. Bhopal'de böyle bir kız olduğunu bilseydim teklif etmeye Faysal'ı ben getirirdim kendi ellerimle. Değil mi Faysal? <laughs>
İmran, şuna baksana.
Anne bunlar ne?
Resim oğlum.
Anne fotoğraf olduklarını ben de görüyorum. Ama neden bunları bana gösteriyorsun?
Ben erkek annesiyim, tabii ki ilgileneceğim ha. Nikat gitti, şimdi sana başka bir kız bulmam gerekiyor değil mi oğlum? Biliyor musun, bu resimdeki kızların hepsi Bhopal'de en zengin ailelerin kızları. Bunun babasının 3 tane şeker fabrikası varmış. Ve bunun babasının da...
Anne, ben şu an evliliğe hazır değilim.
Sen aklını mı kaçırdın ha? Neden kız gibi davranıyorsun? Anne şu anda evliliğe hazır değilim. Kalbim kırık, bırak bunları hadi. Hadi söyle hangi kızı beğendin bakalım. Bak şunlara, çok güzel. Harika değil mi? Baksana.
Bunlara bakmama gerek yok anne. Benim aklımda biri var zaten.
Ya Rabbim, kimmiş bu kız söyle bakalım ha. Ferhan'ın Hindistan biletini iptal etmesine gerek kalmayacak. Parası boşa gitmeyecek. Söyle bakayım hangi ailenin nesi var bunun?
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.